Merhaba canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz, hatırınız. Bizi bugün köydeyiz. Allah nasip ederse çökelikli ve katmer yapıp yiyeceğiz. Sizler neler yapıyorsunuz? Ne işler görüyorsunuz canlarım benim? Bizler de işte böyle işler görüyoruz canlarım. Ne var ne yok.
Hayat günümüz.
Böyle ee, hiç yazmıyorsunuz. Canlı yayınlarıma gelmiyorsunuz. Neden böyle yapıyorsunuz canlar? Sizler böyle yapmayın.
Arkadaşlar yardım edin, sinekler bizi ham yapıp yiyorlar.
<laughs> Vallahi şey var ya canlarım ya, bu e, siz söyleyin.
Bakın.
Tut var ya burada, tut, tuta geliyorlar galiba.
Gördünüz mü? Ya gidin.
Vallahi vallahi tuta geliyorlar.
Kamerayı düzgün de tutamıyorum.
Her şeyi kapatıyorum mecburen.
Ay bir dokunabilir miyim? Çok güzel.
Neye dokunacağım?
Arkadaşlar çok rahatlatıcı.
Ha, şu şeyi de sobamızı falan da göster kızım canlarımızı.
Arkadaşlar bir şey yapacağım şimdi. Bir dakika durun, bana bir tutayım. Çok kötü oldu.
Çok duman var değil mi?
Gözlerim yandı. Sanki böyle duman şeymiş gibi, böyle efektmiş gibi davranmaya çalıştım da olmuyor da, böyle çok zehirleyici bir kokusu var.
He. Vallahi. Aynen. Gerçekten.
Bir daha yapayım mı?
Şunumuzu da göster kızım. Şurayı açayım getir.
Onu hiç unutur muyum? Unuturum.
Şunu şunu. Getir açayım.
Oturayım.
Şuradan aç kızım. Buradan mı açacaksın? Ha, tamam.
Oh, şuna bir bakayım ya.
Çok güzel değil mi kızım? Güzel mi?
Evet. Güzel kelime değil bu arada, ona göre.
Üstünü kapatıyorum sinek gelmesin diye vallahi.
Yoksa sinekler ham yerler.
Ay gözlerimizi yiyecekler neredeyse. O şeyden geliyorlar ya, tut var ya kapının önünde arkadaşlar. Ondan geliyor gerçekten.
Bakın şimdi tutlar şurada kurusun diye oraya koyduk da.
Hep tuta geliyorlar vallahi.
Şimdi arkadaşlar ben yapacağım. Bakın. Çok. Sanki duman efektmiş gibi yaptım. Şimdi arkadaşlar anneme göstereceğim. <laughs>
<laughs>
Sanki şefmiş gibi hissediyor değil mi insanlar?
Rahatlatıcı mı oluyor kızım?
Hazır.
Ay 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 ay. Şunların üstlerini şöyle açık da şöyle şöyle.
Arkadaşlar ben buradan şey yapıyorum. Kuş oldum uçtum yapıyorum. Şu an yapamıyorum.
Vallahi. Ay.
Şuraya kamerayı koyayım. Nem, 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 nem.
Ay koyma kızım ya. Birazcık tut. Bir on on beş dakika çekerse. Bak düşürdü.
Telefon öldü.
Öldü.
Arkadaşlar cenazesi yarın.
<laughs> Telefon öldü mü tam öldü vallahi.
Burada sanki yüzümde böyle makyaj varmış gibi gösteriyor bu.
Gerçekten.
Şuramı gördünüz mü arkadaşlar? Sanki makyaj varmış gibi.
Şöyle fotoğraf çekelim.
Şu sineklerin haline bak. Allah'ım yarabbim. Allah'ım Allah'ım.
Sinekler annemi öldürdüler arkadaşlar. Allah korusun.
Ay ay, tam sıcak hava, çok sıcak olduğu için ama Allah'tan
Arkadaşlar ben bir de bir yerden mutluyum. Yarın herhalde annem beni havuza götürecek. Anne mayoları almayı unutmayalım.
unutma oğlum. Mayolarını al şeyden. Sandığımdaydı mayoların, oraya koy.
Ben gidip alıp geleyim mi hemen?
Olur. Aa, çaydanlığın altı yandı bak, gördün mü? Çaydanlığı az kaldı da göster yanıyor. Çok güzel yanıyor, gördün mü?
Telefon kırılmazsa tabii.
Aman ha. <laughs>
Annem değil de bu sefer beni abim öldü.
Allah öldürmesin.
Cem abim ama.
Evet.
Çok sıcak.
Ha, şeyin de sapını da o yanına koy kızım. Ha, öyle dik koy istersen. Yanmasın sapın çaydanlığın.
Yanmış ki anne çoktan. <laughs> Vallahi elimi yaktı böyle dikkatlice dokundum şöyle.
Vallahi.
Bak şöyle dokundum dikkatlice şöyle.
Ay.
Şöyle. Anne bir tane adam varmış tamam mı?
He.
Dönerciymiş.
He.
O kadar çok ateşle elleri birleşmiş ki yani artık sıcağı hissetmiyormuş adam. Ateşi yani hissetmiyormuş. Dokuları falan hep şey yapmış. Bitmiş. yirmi beş yıldır dönerci olduğu için. Yani işte kömürü yanıyor ya kömür onu böyle atabiliyor işte bak. Alıyor böyle diğer tarafa atabiliyor.
Anladım. Hı hı.
Neden T yaptım biliyor musun?
Neden?
Takipçilerimizin T'si.
Anam, takipçilerimiz kanalımızı takip etmeyi, yorum yapmayı, beğeni yapmayı, abone olmayı, üye olmayı, süper teşekkür almayı lütfen unutmayalım canlar.
Arkadaşlar bu arada yani yıllık haberiniz olsun yani ona göre ay aylık ona göre yapın.
Evet.
Sizi maddi durumunda sıkıntıya da düşürmek istemeyiz.
Aynı şeyi göster kızım. Çökelikliği koyuyorum.
Bir dakika anne köy. Hayatı.
Ay çökelikler döküldü.
Hayır.
Hı. Bir sene köy hayatım yaptın ablası.
Hey yaptım. Hayır.
Aha.
Bakın bu kadarı al. Anne bence göstermeyelim, canları çeker.
Göster aşkım, olur mu canım? Bu kızın da böyle bir huyları var işte. Yapacak bir şey yok.
Evet. Evet.
Ay.
Arkadaşlar bir de tek olunca böyle bir saat sabitleme yeri yaparken yani işini bitireceğin zaman yeni başlıyorsun.
Aynen öyle oluyor. Evet.
İşini tam bitireceğin zaman yeniden başlamış oluyorsun ya ana.
Öyle oluyor güzel.
Çok sıkıntılı bir şey. Ah.
Dur kızım.
Ah.
Ay. Dur, ah, kalkmam lazım. Saca koyacağım.
Bir şey diyeceğim, ben şey yapayım mı anne?
Ah. Getir saca koyalım. Hadi hep beraber koyalım canlarımızı.
İyi. Siz de tutun böyle. Onlar da tutuyorlar. Kenardan o tutuyor.
Evet. Koyduk bile.
Anne ben mayamı alıp geleyim.
Haydi bakalım. Yok şeydek de kızım. Şu e, çökelikli pişirek öyle, tamam mı bir tane?
Ama unuturum diye korkuyorum.
Yok dur dur biraz ama öyle şey yapma video.
Tamam.
Hey, ay, ay, odun falan attım. Şimdi hem çökelikliği hem yağlıyorum hem yapıyorum. Canlarım işte böyle. Yansa biraz şunun altı. Şöyle hep beraber bakalım. Yanıyor bakın. Gördünüz mü? Ya. Yavaş yavaş yanıyor. Bakalım piştin mi sen? Bismillahirrahmanirrahim. Pişmemiş ama pişmeye az kalmış. Bununla dağıtabiliriz şöyle. Şey yapalım da. Şunu da getirelim koyalım. Aha. Şeyine kayınca Allah kahretsin. Oraya birikti biliyor musun? Gerçekten. Ay çok güzel oldu bu. Allah güzel. Kapatalım da bari az da yağlayalım şöyle. Hmm, şimdi indi biraz. İnsin insin biraz. Bak bir tarafı yanıyor hemen. Orada yanmasın bari. Şunu şöyle çevirek de yakmasın. Of of elimi yaktın. Ellerimi yaktın sen benim.
Neyse. Düzeltirsin. Ay yanmasın sonra. Şunu bir alayım bakayım. Çevireyim bakayım bir daha. Ay çok güzel oldu vallahi. Harika harika aşklarım. Şunu şu tarafını çevireceğim canlar bakın. Aha. O tarafı pek pişmemişti. Ey, pişirmek de marifet arkadaşlar. <laughs> Vallahi pişirmek de marifet. Ya işte böyle. Yakmayacaksın, o yana çevireceğim, bu yana çevireceğim. Kolay değil vallahi. Zor. İki tane katmer yaptım sadece. Katmer büyük olduğu için iki tane yeterli oluyor. Hmm, güzel olmuş değil mi canlarım? Nasıl, beğendiniz mi canlarım? Neyi buldun aşkım? Mayolarını mı? Tamam. Tamam aşkım, kurban olurum sana. Yarın çocuğumu belki şeye götürebilirim. Havuza. Of be. İşte bu. İşte bu canlar. İşte bu. Hadi hoşça kalın, dostça kalın. Görüşürüz. Şöyle ay canlarım çok zor.
Bir yere göstereyim.
Böyle yapmak zor bir tanelerim. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Bay bay. Kızım o ne? Güneş kremini de bulmuş. Ay benim prensesim.
Arkadaşlar eğer kendinizi denizde gibi hissetmek istiyorsanız bundan alın gerçekten.
Hadi kızım hadi görüşürüz.
Ben bunu biraz sürdüm, denizde gibi hissettim kendimi.
Bay bay. Hoşça kalın. İşlerim çok yoğun. Sizin hepinizi çok seviyorum.
Aa, telif hakkı olabilir.